Son zamanlarda abi Filistin üzerinde aşırı yoğun bir bombardıman var. İslam ülkeleri susmuş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tam da bayram günü modumuzu düşüren bir soru sordunuz. Bu konuyu da bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Zamanın birinde bir adam bir çeşme yaptırmış. Üzerine de herkese helal, Müslümanlara haram diye tabela astırmış. Yöre halkı buna çok kızmış. Konu padişaha kadar gitmiş. Padişah adamı çağırtmış huzuruna. Oğlum sen Müslümansın demiş. Böyle bir şey nasıl yaparsın demiş. O da demiş sayın padişahım bana yetki verirsen bunu da ispatlayacağım demiş. Merak etmiş padişah, tamam yetki senindir demiş. Kendini haklı duruma düşürecek bir kanıt getirmezsen kelleni alırım demiş. Daha sonra buna birkaç tane de polis vermişler. Bu da gitmiş bölgenin sinagogundan hahamı tutuklayıp getirmiş. Yörenin bütün Yahudileri toplanmış, isyan çıkarmış, mecbur kalmışlar, bırakmışlar. Daha sonra bu gitmiş yörenin kilisesinden bu sefer papazı tutuklayıp getirmiş. Bütün yörenin Hristiyanları bir anda ayaklanmış, isyan çıkarmış. Bunlar da mecbur kalmışlar, bırakmışlar. Daha sonra bir cuma günü tam hutbe okunurken yörenin en sevilen imamını tutuklayıp getirmiş. Cemaatte ses yok, tık yok. Getirmişler, bir hafta tutuklamışlar. Bunun arkasından bu sefer de dedikodu çıkarmışlar. Bu hain miydi, vatan haini miydi? Sahip çıkmadıkları gibi dedikodu yaygara çıkarmışlar. Daha sonra adam padişaha dönmüş, padişahım demiş, zamane Müslümanlarına su içmek bile haram değil mi demiş. Padişah da adama dönmüş, haklısın demiş. Zamane Müslümanlarına gerçekten su içmek haram. Şunu şöyle bağlamak istiyorum. Şu anda Orta Doğu'nun içinde bir avuç kadar bir İsrail devleti var. Nüfusu 3 milyon civarında. Etrafında bir tek gayrimüslim devlet yok. Yani bunun üzerine her biri bir kap su alıp dökse boğacak güçteler Müslümanlar. Ama birlik olamadıkları için bu durumdalar.